Bismillahirrahmanirrahim. Bugün insanlığa rahmet olarak gönderilen ahlakın, merhametin ve adaletin en güzel örneği olan bir hayatı konuşacağız. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını. O sadece bir peygamber değildi. O yetimin dostu, mazlumun sığınağı, insanlığın öğretmeniydi. Peygamber Efendimiz miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya geldi. Babası Abdullah o doğmadan önce vefat etmişti. Annesi Amine validemiz de küçük yaşta kaybetti. Yani Efendimiz daha çocukken yetim ve öksüz kalmıştı. Ama Allah onu özel olarak korudu. Önce dedesi Abdülmuttalip, sonra amcası Ebu Talip himaye etti kendisini. Çocukluğa sade, temiz ve ağırbaşlı geçti. Hiçbir zaman putlara tapmadı. Kötü alışkanlıklara yaklaşmadı. Gençliğinde herkes ona el emin derdi. Yani güvenilir insan. Kim malını emanet edecek olsa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verirdi. Çünkü o asla yalan söylemez, asla haksızlık yapmazdı. Ticaretle uğraşırdı. Doğruluğu ve ahlakı Hazreti Hatice'nin dikkatini çekti. Sonra evlendiler. Hazreti Hatice onun en büyük destekçisi oldu. İlk iman eden de o oldu. Efendimiz kırk yaşına geldiğinde sık sık Hira mağarasına çekilirdi. Düşünür, dua eder, insanlığın haline üzülürdü. Bir gece Cebrail aleyhisselam geldi ve dedi ki, oku. Peygamberimiz ben okuma bilmem dedi. Cebrail tekrar etti. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İşte böylece peygamberlik başladı. Efendimiz korkuyla eve döndü. Hazreti Hatice onu teselli etti. Allah seni utandırmaz. Çünkü sen yetimi korur, doğru konuşur, mazluma yardım edersin. İslam önce gizli yayıldı. Sonra açık davet başladı. Ama Mekke müşrikleri buna karşı çıktı. Peygamberimize hakaret ettiler. Taşladılar, ambargo uyguladılar. Taif'te ayakları kan içinde kaldı. Ama o beddua etmedi. Dedi ki, Allah'ım onlar bilmiyor. Hidayet ver onlara.
İşte gerçek peygamber ahlakı. Sonra hicret emri geldi. Mekke'den Medine'ye göç etti. Medine'de kardeşliği kurdu. Muhacirlerle ensari yaptı. Adaletli bir toplum inşa etti. Savaşlar oldu ama o asla zalim olmadı. Kadına, çocuğa, yaşlıya dokunulmasına izin vermedi. Mekke fethedildiğinde herkes intikam bekliyordu. Ama Peygamberimiz dedi ki, bugün size kınama yok. Hepiniz serbestsiniz. Düşmanın bile kalbini kazandı. O, yoksulla oturur, çocuklarla oynar, köleyle aynı sofraya otururdu. Evinde kendi işini yapardı. Ayakkabısını tamir ederdi. Bir gün soruldu. Ya Resulallah, seni tanımla. Cevap verdi Peygamberimiz. Ben güzel ahlak için gönderildim. Hayatının sonuna doğru veda hutbesini okudu. Dedi ki, Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap üzerine üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır. Kadınlara iyi davranmayı emretti. Kul hakkını anlattı. İnsanlığı öğretti. altı yüz otuz iki yılında hastalandı. Son sözlerinde biri şuydu: Namaz, namaz ve emanetinizin altındakiler. Sonra bu dünyadan ayrıldı. Ama bize Kur'an'ı, ahlakı, merhameti, örnek bir hayatı bıraktı. Bugün onun ümmeti olarak sadece adını sevmek değildir, onun gibi yaşamaya çalışmaktır. Yalan söylememek, kalp kırmamak, merhametli olmak, adil olmak. Çünkü Hazreti Muhammed sözle değil, hayatla anlatılır. Allah'a emanet olun. Sadakallahu alazim.